Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin'in geleceği hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi LUNC yakım vergisi oylamaları tamamlanmıştı. Dün gece itibariyle bunların hepsi Terra ağına işlenmiş oldu. Önümüzdeki günlerde LUNC Coin'in geleceği ne olacak? Yeni yükselişler görebilecek miyiz? Bunlarla ilgili detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Merhaba arkadaşlar, sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M X C borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan M X C borsasına kayıt olarak on dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. İlk olarak son yirmi dört saatte LUNC Coin'de neler olmuş birazcık onlara bakalım isterseniz. Son yirmi dört saatte hacme bakacak olursak çok güzel bir yükseliş olduğunu söyleyelim. yüzde yetmişlik artış var. Ee, şu geçmişe baktığımız zaman, hatta bir gün öncesine baktığımız zaman kırk milyon kırk yedi milyon seviyelerindeyken şu anda bu sayı yetmiş, e, seksen milyon seviyelerine ulaşmış durumda. yüzde yetmişlik artışla beraber. Fiyata baktığımız zamansa yüzde iki nokta altmışlık yükseliş görüyoruz. yüzde sıfır nokta elli ikilik Bitcoin karşısında, yüzde sıfır nokta altmış birlik de Ethereum karşısında değer kazandığını gözlemleyebiliyoruz. Ee, şimdi tabloyu görüyorsunuz. Bir de Bitcoin'in tablosuna bakalım isterseniz. Bitcoin geçtiğimiz saatlerde, e, çok güzel yükselişler yaşadı. Özellikle sabah, e, beş buçuk altı itibariyle dört yüz beş yüz dolarlık yükseliş yaptı. Bunu LUNC Coin'de görebildik mi? Ne yazık ki göremedik. LUNC Coin, e, zaten saat altı itibariyle şu anki seviyesine hemen hemen ulaşmıştı. Sonrasında yeni bir yükseliş göremedik. Bitcoin ilerlemeye başladı. LUNC Coin yeniden yataya döndü. Ee, Bitcoin yataya döndüğü zaman da LUNC Coin'de yükselişler görüyoruz. Artık piyasa neredeyse sürekli böyle ilerliyor. LUNC Coin için özellikle. Ee, şimdi grafiğe bakacak olursak grafikte LUNC Coin'in, e, aslında bir kendisine yeniden kanal oluşturduğunu görebiliyorsunuz. Evet, aşağılara çok fazla iğneler attı. Yani o üç sıfır on altı seviyelerinin altına, e, iğneleri attı. Fakat sonrasında bir şekilde yine on altının üzerinde kaldı. Şurada dört saatlik tabloya da bakacak olursak, evet, burada da net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Ee, bu seviyelerin altına her ne kadar düşse de sonrasında kendisini hızlı bir şekilde toparladı ve en azından sonraki saatte, sonraki mumda, e, kendisini üç sıfır on altı seviyesinin üzerine atmayı başardı. Bunu neden anlatıyorum? Şu anda burası çok kritik bir seviye. Ee, buranın kırılması gerçekleşseydi eğer belki dün bu kadar yukarıları gözlemleyemeyebilirdik. Yani on beş seviyelerine düşseydi on altı direnciyle karşılaşıp yeniden on beş seviyelerine düşebilirdi. Bu sebeple, e, buranın çok kritik bir seviye olduğunu söyleyelim.
Önümüzdeki günlerde neler olacak? Şimdi birazcık onları konuşalım. Benim hedefimi biliyorsunuz arkadaşlar. Dün gece aslında ben on yedi seviyelerine kadar bir yükseliş bekliyordum. E, fakat ne yazık ki o kadar bir hacim gelmedi. O kadar yükseliş gelmedi. E, yükseltme ile ilgili insanların artık e, çok bir ilgisi yoktu diyelim. E, fakat yarın bir yakım olacak, LUNC yakım olacak. Bununla birlikte neler gerçekleşebilir? E, şimdi üç sıfır on yedi direnci kırılamadığı için ilk olarak burada bir sıkıntı yaşanabilir. Burası kırılacaktır fakat buranın üzerinde e, hızlı bir şekilde çıkması lazım. Çünkü burası güçlü bir direnç. Yani benim beklentim dün bunu kırabilmesi yönündeydi ve bugün itibariyle de biraz daha o seviyelerde yatay ilerleyiş görmekte. Fakat bu gerçekleşmedi. E, bu sebeple de hani hedefimizi biraz daha ne yazık ki düşürmek zorunda kalıyoruz. Burada da benim hedefimin artık üç sıfır yirmi bir seviyeleri kadar olduğunu söyleyelim. E, üç sıfır yirmi bir seviyeleri ve belki, çünkü şurada e, şu gözükürse, evet. Şurada günlük tabloyu açalım. Günlük tabloda bakacak olursak bu seviyelerde aslında çok fazla bir destek, direnç, herhangi bir şey yok. Bu sebeple buranın kırılabilmesi ihtimali çok yüksek. Bu seviyelere de yine e, ulaş, ulaşabilir. Sonrasında baktığımız zaman yirmi beş seviyeleri yine aynı şekilde bu orta seviyelerde de çok güçlü dirençlerimiz yok. Bu sebeple hani eğer üç sıfır yirmi bir seviyesi kırılabilirse hızlı bir şekilde yirmi beş seviyelerine kadar yükseliş görebiliriz. Ama dediğim gibi benim beklentim o kadar yüksek değil. En azından şu anda birazcık beklentimizi düşürelim ki e, hayal kırıklığı yaşamayalım. Beklentimin yeniden üç sıfır yirmi bir seviyesi olduğunu söyleyelim. Ee, özellikle bu seviyelerde kalıcılık yakalayabilirsek yakımlarla birlikte güzel hacim gelebilir ve yarın belki üç sıfır yirmi biri görmeyebiliriz. Fakat ilerleyen dönemlerde, ilerleyen günlerde bu seviyelere e, bir test gelebilir, bir yükseliş gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yakım teklifleri vardı biliyorsunuz. Bu teklifler onaylanmıştı. Ee, neydi bu teklifler? Bunları da bir hatırlayalım. Bu şuradan hemen governance'a girelim. Buradan paste diyoruz ve buradaki geçmiş olan teklifleri inceleyebiliriz. İlk olarak Binance'in bir teklifi vardı arkadaşlar. Ee, bu Binance'deki cüzdanlar arasındaki işlemlerden herhangi bir vergi alınmaması üzerine e, şu anda yüzde sıfır nokta iki bunun e, kaldırılmasını istedi Binance ve bu tabii ki onaylandı çünkü Binance istiyor sonuçta. İkincisi ise önümüzdeki günlerde ne olacağı belirsiz olduğu için e, şu anda evet senyoraj kapalı, yani yeni LUNC basımı kapatıldı. Fakat önümüzdeki günlerde ne olacak, ne bitecek bir garantisi yok. Bu sebeple Binance kendisini garanti altına almak istedi ve bu şekilde bir teklif yaptı. Yeni bir cüzdan oluşturun dedi. Yeni bir yakım cüzdanı oluşturun. Biz de LUNC'ları oraya gönderelim. Orada yakım gerçekleşsin dedi.
E, manuel bir şekilde e, buraya gönderelim dedi. Ki bu da kabul edildi. Hatta en yüksek oranla kabul edilen sanırım bu. Çünkü yüzde doksan dokuz nokta yetmiş sekizlik evet almış. E, bu az önce söylediğimiz ise çok pardon, bu başka bir teklif. Bu e, topluluğun kendi isteği. Bu da yüzde doksan dört nokta doksan sekiz almış. Az önce söylediğimiz hani verginin kaldırılması olayı. Cüzdan, cüzdanlar iş-, e, içerisindeki vergiler kaldırılsın diyor. E, şimdi buna bakalım. Bu da topluluğun isteğiydi arkadaşlar. üç tane teklif vardı. Bunlar dün gece itibariyle, e, zaten A işlenmiş oldu. Bunlar şu anda halihazırda işlem gören, e, şeyler. Bu da şu arkadaşlar, toplulukta, e, biliyorsunuz bir havuz var. Bu havuzda yakılan yapım, yapılan yakımların yüzde onluk kısmının buraya, yüzde doksanının yakım, e, cüzdanına gönderilmesi oylamasıydı. Bu da, e, bu yüzde onluk kısım ne için kullanılacak? İşte doğrulayıcılar için, topluluğun geliştirilebilmesi için, e, zincirin belki daha da, e, iyileştirilebilmesi için, bu tarz şeyler için kullanılacaktır. Çünkü topluluk havuzuna gönderiliyor. E, bu da yine böyle bir şeydi. Bu da geldi arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bunların etkisini görebilecek miyiz? Gerçekten çok merak ediyorum. E, çünkü özellikle Binance'in şu cüzdanı ayırma, yani, e, ilk olarak Senior Aşk evet kapatıldı. Yani yeni LUNC basımları kapatıldı. E, ve bu sayede LUNC yakımlarını farklı bir cüzdana aktaracak ki yeni LUNC basımları olmasın. E, bu gerçekten kıymetli. Fakat bir de şöyle bir şey var. LUNC, e, Binance, e, cüzdanlar arasındaki LUNC yakımları da işte LUNC vergilendirmesi de kaldırıldığı için belki orada da birazcık yakımlar düşebilir. Yani, e, böyle de bir durum var. Bakalım önümüzdeki günlerde, e, daha detaylı bir şekilde göreceğiz diye düşünüyorum. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Genel olarak LUNC Coin'deki yeni haberleri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.